Liradan, 6 metrekare halı 139 liradan başlayan fiyatı 14.99 lira. 23,44.
Sensizim sana geç kalmışım ya sen bana çok erken. Diller gibi sevdim, ah utansın bizi bizden, bizi bizden çalan, bizi bizden çalan zalim, kader utansın. Atarken hayaller gibi sevdim, kader utansın, ah utansın bizi bizden, bizi bizden çalan zalim.
Lokma götürürken gelseniz ya oğlum.
Evet, şu anda Uşak'a yeni bir işletme daha açıldı. Festival yanında şubesi olan Kenan Bey ile beraberiz. Kenan Bey, işletmeyi yeni açtınız. Bugün ilk gününüz. Neler söylemek istersiniz?
İlgiden memnunduk. Tüm Uşak halkına teşekkür ederiz. İlgimiz karşılıksız kalmadı.
Daha önce de zaten toptancılıkla uğraşıyordunuz bu iş halıyla ilgili.
Evet. Evet. Daha önce Safin ve Şehzade'nin toptanını yapıyorduk. Şu anda da festivalin perakende bayiliğini aldık. Gene Şehzade ve Safin toptan olarak devam ediyor. Hem perakendesini hem toptanını yapıyoruz onların.
Efendim, açılış özel kampanyalar var mı? Yani normal standart fiyatlar mı yoksa açılış özel indirimler de var mı?
Tabii. Açılış özel indirimlerimiz var. 79 liradan halı satıyoruz şu anda. 4 metrekare halı 79 liradan satıyoruz. 6 metrekare halı 139 liradan satıyoruz.
Biraz da marka ve fiyatlardan bahsedecek olursanız.
Festival ve Safin, Şehzade, bunların üçü de çok kaliteli bir firma. Festival marka olmuş bir firma. Diğerleri daha yeni yeni marka olan firmalar. Hepsinde ürünler çok kaliteli ürünler yani.
Yaklaşık kaç tane halı çeşidi var şu anda bu mağazada, bu showroom'da?
Onu saymam imkansız galiba biraz.
Yer olarak neredeyiz şu anda?
Şu anda İzmir Asfalt üzerinde Akbank ve Ziraat Bank'ın tam arasındayız. Uşak halkına biz kaliteyi ucuza sunan bir firmayız. Bekleriz. Almasalar da gelip görsünler.